Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok hızlı.
Mercimek köftesi yapacağız.
Hadi. Neden çok hızlı yapıyoruz ustam?
YouTube'a, ay Instagram'a video yetiştireceğiz.
Aynen öyle. Saat 5.30.
5.30 mu?
Evet.
Yetişmez ki.
Hadi hadi hadi. Ha ha. Çok hızlı kameraya çekiyorum aşkım. Ben de yardım ediyorum sana.
Tarif lazım, tarif.
Ne demek tarif? 5 milyar defa yaptın.
Evet ama unutuyorum.
Osurma ya videoda.
5.30 yetişmez ki. Sen onu tripoda koy, yeşillikleri doğra.
Evet arkadaşlar, video yetişmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor şu an.
İnce bulgurumuz yok. Ha ha ha.
Al demedi çünkü. Ha tamam mı? Markete gideyim ben 50 defa bütün taze soğanı, mercimeği, her şeyi alayım. Sen al deme.
Zaten göbek de al. İçine koyup yemek için çiğ köfte gibi.
Oo.
Hadi koş.
Göbeği nereden bulacağım ben bu kış ayında?
Buraya bir su bardağı mercimek koydum. Bunu yıkayacağım bir güzel. Üstüne 3 su bardağı da su koyacağım. Üstüne 3 su bardağı su ekliyorum. Hemen ocağımıza koyalım. Her şeyin üstüne. Soğanı Ozan kessin. Benim onda gözüm yanıyor. Ben bunları yıkayayım. Bir başlıyor. Bir demet ediyor. Bir demet taze soğan. Yok canım, bu kadar yeter. Bir demet nedir? Kapı çaldı zannettim, çalmamış, çok korktum. Bıçakların şahı. İnce uçlu tırtıklı bıçak. Her şeyin üstüne Ozan'ın yerinden. Ho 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 ho. Ho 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 ho. İnşallah ince bulgurun ne olduğunu biliyordur canım. Kuru olur aşkım, kuru. Yağsız yaparsa. Ay gözüm yandı Ozan taze soğanla.
Taze soğandan göz yanmaz lan. Evet arkadaşlar, koşu gidip geldim. Doğrudur inşallah.
İnce bulgur.
Köftelik bulgur.
Al. Soğan.
Bitmiş soğan zaten, daha ne kadar keseceğim?
Soğan kuru.
Ne alaka abi kuru soğan?
Ya Ozan.
Konuşma ve
Dur bir kere Ozanito şey kesmeye başladı.
benim aşkım kuru soğan kesemiyor arkadaşlar. Gözleri renkli olduğu için çarpı 3 yanıyormuş. Yalan bence.
Tazede bile yanıyor bence.
Benim gözlerim de renkli ama yanmıyor.
Senin gözlerin kahve.
Rengi.
Evet. Yani renksiz. Saydam.
Yarım soğan yeter mi? Bir tane daha keseyim mi?
Kes kes bunu kes.
Mercimek köftesinin 15 dakika içinde hazır olması lazım. Oh my god, bunu bir şey değil mi?
Bence de.
Bunu harbi kesemez misin? Wow bro! Arkadaşlar eğer gözünüzün yanmasını istemiyorsanız çok sır gibi bir taktik vereceğim size. Deniz gözlüğü takın.
<laughs> Bayağı büyük bir sır oldu ya.
Bu arada şakası hiç yanmıyor.
Çok ya vaktimiz yok. Şunları şöyle 5 dakika sirkede bekleteceğim.
Bir de soğanı eğer yıkarsanız sanki acısını alıyor gibi. Kokla oğlum.
Ozan bu şarap.
Oo, bu şarap lan. Evden şarap çıktı pet şişede.
Pet şişede. Bu ne abi? Şarapçı mı?
Babam yapıyor da pardon arkadaşlar, yanlışlık oldu.
Ay çok kötü. Abi evden niye sürekli kozmik düzeyde bir şey çıkıyor? Ana bu harbi nar ekşisi. Evde sirke aradım ya. Sirke hariç her şey çıktı.
Tam sirke buldum Ceren.
Hı?
Oğlum senin burnun koku almıyor mu ya?
Çok kötü kokuyor oğlum o.
Oğlum sirke bu.
Çok kötü kokuyor. Koyma boş ver.
Abi sen neyin kokusunu alabiliyorsun?
Şöyle bir galon yağ boşaltacağım bunun içine. Sonra bunları bunun içine atıyoruz.
Ceren'e dedim ki bunun içinde ne var dedim. Aşkım nar ekşisi mi dedim. Bu nar ekşisi değil dedi. Keşke 6 ay önce falan koklasaydım da nar ekşisi olduğunu anlasaydım abi. İşte bazen yerine güvenmemek gerekiyor.
Sus ya. Tamam koca burun.
Bozuk boku ayırt edemez.
Soğan burada kavrula dursun. Bunlar ne durumda bakacağım.
Ustam şu şekil kaynatıyor.
Çok telaşlıyım. Dış seslik yapsana RP, dış ses RP'si.
Ceren Hanım. Ceren Hanım neler yapıyorsunuz mutfakta?
Mercimek köftesi yapıyorum.
Kuru soğanla mı?
Evet.
Oh, oh. Mercimekler kaynarken ne yaptınız? Ozan Bey'le sohbet şekli mi?
Güzel.
Ben cringe oluyorum bunları söylerken. Ceren dediği için yapıyorum ama.
Hiç cringe olunacak bir şey yok burada.
Evet ustam.
Şöyle bir salça koyacağım biraz.
Ha.
Biraz da şöyle. Normalde biber şey karıştır diyor ama bizim biber salçamız yoktur.
Biz biber salçası sevmeyiz. Herkes sever ama.
Yo, annem biber salçasıyla yapıyor. Sen alışıksın biber salçasına.
Ben çok bayılmam. Hı hı.
Ha. Ben de alışık değilim tadına yani.
Benim sevdiğim kaliteli köy domates salçası.
Yerim seni ama kullandığımız kalitesiz çürük domates.
Market en ucuz. Evet ustam bunları karıştırıyor. Evet ustam yine bir şeyler yapıyor.
1,5 su bardağı da ince bulgur ekleyeceğiz. Bu kadar. Şimdi bunlar birazcık şey olsun, emsin, bulguru şişsin, geleceğiz.
Okey tamam, bay bay. Evet arkadaşlar, Ceren hemen utanmadan denedi.
Yaptığım yemeğin ilk önce tadına ben bakarım. Herkesten önce.
Nasıl tadı?
Çok güzel. Kimyonu milyonu. Hepsini sıkamam aşkım. Çok yoruldum şu an.
Tamam çık sık ay sık da Instagram'a bir videoyu çekelim tamamıyla. Bu arada videoda gördüğünüz herhangi bir şey reklam değildir.
Instagram'a video attık. Öğrenci Çift'e video attık. Benim Instagram'ıma video attık. Ozan'ın Instagram'ına video attık. Bu üçünü TikTok'a yaptık. Öğrenci Çift'in YouTube'una atmayı unuttuk mesela.
Aa.
Ozan şimdi ayran yapıverirken ben Öğrenci Çift'in YouTube'una video atıp geliyorum. Sonunda geldik. <laughs>
Gerçekten arkadaşlar ışık o kadar başımızı ağrıttı ki. Yani bir şundan bir yiyeceğim sabahtan beri.
Tadına bakmadık bu arada yani. Azıcık ben yaparken baktım.
Ya ben bir tane yedim de sıcacıktı o zaman.
Ay.
Bu ne oğlum?
Yoruldum ama ya. Ayranı da Ozan yaptı, Efso yapmış.
Ceren ayran evde yapıldığını ilk defa benden gördü. Ya bizim aileden gördü.
Biz hep satın alırdık ayranı.
Burjuva işi abi satın almak.
Burjuva işi mi?
Öyle.
Bayağı iyi.
Şu zamana kadar yapılan en iyi mercimek köftesi bence.
Gerçekten mi?
Sanırım salçası boldu ya. Bayağı etkiledi o. Yalnız ben bunu yiyince biraz dinozor gibi geğirmeye başlıyorum.
Oo, bu mercimek köftesinin en problematik kısmı bunu sıkma. Hiç sevmiyorum.
Ben sıktım o yüzden.
Ozan sıktı. Ben dedim ki kaşıkla marulun içine koyarız. Limonu limonu çok iyi olmuş ya.
Hiçbir şey atmıyorum yani fark ettiysen.
Evet.
Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir mercimek köftesi.
Tuz muz her şey ya.
Evet. Mucit işi ya bu. Ellerini, kollarını, yanaklarına,
Afiyet bal olsun aşkım.
kocaman gözlerine sağlık.
Belki yarın öğlene kadar da sürdürürüz bu vlogu. Ne diyorsun? Biz bunu biraz yiyelim geliyoruz. Kafamız açılsın. Değil mi?
Aynen yani saatlerdir önümüzde duruyor ve yiyemedik videoda yiyeceğiz diye. Tamam.
İnanılmaz karnımız şişti yemekten sonra böyle bayıldık koltukta. Ozan bana diyor ki git soda al gel.
Öyle arkadaşlar. Ufak şakalar yapıyorum Ceren. En son ne zaman hayatında markete gittin?
Geçen gün gittim ya.
Ne aldın?
Ne oluyor ya?
<laughs> İşte böyle. Böyle konuşur, sadece konuşur, kuru ses yapar. Ya.
Sen en son ne zaman çamaşır yıkadın? En son ne zaman çamaşır
Şu, tam bir tane söyle.
makinesini... Evet, bayağı bir süre ağlandık. Şimdi film izliyoruz birlikte. Kuzeyli mandalina yiyeceğiz, film izleyeceğiz. Ben sizi yine açarım bu mal. Günaydın. Dün filmi izledikten sonra uyuduk. Ozan da burada. Saat 10.30 falan. Benim 4'te sınavım var. O yüzden 1'de evden çıkmam lazım. Şimdi kahve içeceğim. Kahvaltı yapacağım. Birazcık ders çalışacağım. Evi toplayacağım. Akşam arkadaşım geliyor. Öyle. Bir de duşa gireceğim. Oo, ne çok işim var lan benim. Derse oturdum ben. Şöyleyim. Rezalet. Oz işte kahvaltı hazırlayacak. Ov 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 ov. Tuluncu bir şeyler giymiş. Çok komik. Bu aralar bakın şuradaki güneş lekelim her zaman vardı benim. Yani yaşta yapılan belli başlı hatalar kötü duruyor. Ama çözüm yolunu da bilemiyorum. Sınav haftası morluğu normaldir. Kaşlarım her zamanki gibi sırmışko. Ben ders çalışırken benim aşkım kahvaltı hazırlamış. Şuna bir bak, şuna bir bak. Gözleme yapmış. Elini öpeyim. Aa.
Sen zahmet etmeseydin ağam, ben yapardım.
Olsun olsun.
Şöyle tadına bir bakayım, ondan sonra kapatacağım.
Dersini çalış, para kazan.
Benim aşkım gitmiş üçgen yufka aldığı için üçgen üçgen gözlemeler yapmış.
Güzel mi?
Kaliteli peyniri kullanmış. Şimdi ben yemeğimi yiyip duş alıp hemen okula gideceğim. Sınava geç kalacağım yoksa. Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bizden istediğiniz farklı içerikler varsa da yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bye.